Selam arkadaşlar. Ben Ayhan. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl kardan adam yapılır diye göstereceğim. İlk önce iki tane kar blokunu üst üste koyuyoruz. Sonra bal kabağını koyduktan sonra alın. Çok güzel canlı savaşabiliyor. İşte yapalım çoklu. Şimdi test yapalım. Onlar nasıl söyleyeyim, yani insan ya da başka canavar nasıl öldürüyorlar. Ben iskelet yumurtası atacağım yerlere. İşte onlara kar atıyorlar. Güneşler olduğundan onlar kendileri yanıyor. En iyisi creeper yapayım ben. İşte creeper kardan adamlar, iskeletler kardan adamı öldürdüler. Neyse, ben yeniden göstereyim nasıl yapılıyor kardan adam. Yani ancak iki blokla yapabiliriz. Üç blokla yani boyu uzamaz. Böyle iki tanesini koyduk. Burada iki tane. Burada. Şimdi bal kabağı koyuyoruz kafasına. İşte canlandı. Savaşıyor da. Yeni göstereyim ben. Köylüye vurmaz lazım canavara. İki tane yeter bence. 9, 6. İşte kar topu atıyorlar. Zayıf olsalar da yine de güzel. Güzel, güzel. Bir de böyle bir şey var. Bal kabağı kafanıza takmak oluyor. Tek bal kabağı bunlar da oluyor. İnanmıyorsunuzsa göstereyim. İşte kafama taktım böyle. Hepsini alıyor. Kendi kafam bu. İşte böyle. Bal kabağı da böyle oluyor. Bal kabağı taktıkta etraf böyle görünüyor ama iyi bir şapka. İşte bana bakıyor, ona benziyorum sana. Evet arkadaşlar, sağ olun, kendinize iyi bakın.